Onu oğlan dedi ki ben şey yapacağım. Güzel böyle size tava mı yapayım, ne yapayım, ben aldım onu.
Tava yapar. Tava.
Resmini mi çekiyorsun abi?
Evet abi.
Aynen.
Bana da al.
Çok güzel bir erkek kalkan. 2 kilo 700 gram.
Murat Bey peynir hoşlanıyor mu? Tabii peynir değil mi?
Abi bırak. 3 kişiyiz, bize yeter bol bol.
Yeter.
Çok fazlası dedi.
Azimet görmez. Azimet görse gelir bir dilim çalar he.
Evet, dedi ya iki parça bana al dedi.
Evet.
Buyur Alişan abi dedi.
Hiç verir miyim onu?
Tavukları yemiş bak. Starter çıkmış.
Starteriymiş, evet.